Altın günlerdir rekor üstüne rekor kırıyor. sekiz bin T L'ye çıkan gram altın bugün yedi bin lirayı gördü. Altın uzmanı İslam Memiş, altındaki dalgalı seyri ve piyasaları değerlendirdi ve beş haneli rakamları göreceğiz diyerek tarih verdi. Altında dalgalanmalar sürüyor. Dün sekiz bin T L'yi görerek rekor kıran altın bugün yedi bin T L'yi gördü. Şu an gram altın T L fiyatı fiziki altın serbest piyasalarda yedi bin üç yüz doksan beş T L. Ons altın uluslararası piyasalarda iki bin on yedi dolar seviyesinde işlem görüyor. Altın uzmanı ekonomist İslam Memiş, altın ile ilgili Haber Global'de yatırımcılara önemli açıklamalar yaptı. Memiş, gram altın tarafında yine beş haneli rakamlar göreceğiz diyerek tarih verdi. Altın yatırımcılarını uyaran Memiş, iki bin yirmi altı yılında altında aylık, haftalık sert dalgalanmalar olacağını söyledi. iki bin yirmi altı yılında altın ve gümüş yatırımcısı aynı kripto para piyasasındaki yatırımcıların kaderinin aynısını yaşayacak diyen Memiş'in, dün ons altın uluslararası piyasalarda beş bin altı yüz dolara kadar yükselmişti. altı yüz beş yüz seksen dolar civarında bir gerileme gördük. Bir günde gram altın elli yedi lira seviyesindeydi. altı yüz elli lira bir günde bir gerileme gördük. Bu kar satışı. Özellikle altın yatırımcıları şunu mutlaka iyi bilmesi gerekiyor. iki bin yirmi altı yılında bugünkü sahneyi çok göreceğiz. Herkes buna şimdiden alışması lazım. Altın ve gümüşü bir spekülasyon aracı olarak değerlendirecekler. Aylık, haftalık bazda sert dalgalanmalara hazır olun. Ana trende odaklanın. Artık dünyada bir emtia savaşları başladı. Bir emtia milliyetçiliği başladı. Bu emtia savaşlarıyla birlikte bu yıl iki bin yirmi altı yılında altın ve gümüş yatırımcısı aynı kripto para piyasasındaki yatırımcıların kaderinin aynısını yaşayacak, dedi. Altın yatırımcılarını manipülasyon ve spekülasyonlara karşı uyaran Memiş, vatandaşlarımızın dikkat etmesi lazım, ana trende odaklanması lazım, yıllık pozisyon alması lazım, yıllık planlama yapması lazım. Şimdi teknik ve mantık olarak okunamayan bir süreçteydik. Diğer yayınlarımızda vatandaşlarımızı uyardık. Sakin olun, sabredin. Bu fiyatlar normal değil ve şu anda normalleşme emaresi gelmeye başladı. Gümüş daha beter. Özellikle gümüş için çok uyarılarda bulunduk. Kısa vadeli işlem yapan, kaldıraçlı işlem yapan, bütün parasını gümüşe yatıranlar ciddi bir anlamda zarar etti. Şu anda gümüşün ons ve gram fiyatında yüzde on altı civarında sert satışlar var. yüz yirmi dolar seviyesinde olan gümüşün ons fiyatı doksan yedi dolar seviyesinde. Gram tarafında da yüz seksen lira vardı. Şu anda yüz otuz beş lira seviyesinde. Bu da yine de yüksek, dedi. Gümüş fiyatlarının da yüksek olduğunun altını çizen Memiş, teknik düzeltmenin olması lazım diyerek, şimdi piyasalarda bu kadar sert dalgalanma yaşayınca vatandaş da haliyle merak ediyor. Biz de vatandaşlarımıza yine uyarımızı şu şekilde yapıyoruz. Uzun vadeli trende odaklanın. Bu yıl, bu yıl sonuna kadar ayını söyleyemeyiz. Çünkü bir manipülasyon piyasası var karşımızda. Bu yıl sonuna kadar gram altın tarafında yine beş haneli rakamlar bekleyeceğiz, göreceğiz. Bugün mesela ons altın ve gram altın yüzde sekiz civarında geriledi ama önümüzdeki hafta yüzde sekiz civarında yükselebilir. Teknik ve mantık yok artık, ifadelerini kullandı. Hiçbir şey sonsuza kadar çıkmaz diyen İslam Memiş, o yüzden bugünkü kar satışını yüzde elli alım olarak değerlendirebilirsiniz. Tekrar gerilediği zaman tekrar yüzde elli. Bu sefer orta ve uzun vadeye odaklanmanız lazım. Ama mutlaka bilmeleri gereken bir şey var, diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Piyasalarda teknik ve mantık olarak okunamayan bir yükseliş olduğu zaman yatırımcılar kenara çekilip sadece ekranı izleyecek, hiçbir hamle yapmayacak. Elinde altın bulunduran yatırımcısı bugün büyük bir ihtimalle panik olmuştur. Acaba gerileme devam edecek mi diye. Panik olmaya hiç gerek yok. Bugünkü yaşanan sert düşüşler belki önümüzdeki hafta yerini sert yükselişlere bırakabilir. Çünkü bir manipülasyon piyasası var. Soğuklu olmakta fayda var. Alma ihtiyacı olan alabilir. Satma ihtiyacı olan eğer nakite ihtiyacı yoksa bence beklemeli. Bu senaryonun arkasındaki en büyük olay yılın ikinci yarısında yine bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri de enflasyonu patlatacaklar. Ondan sonra da dijital paralara geçiş dönemi başlıyor. Kurgulanan bu ve emtia savaşlarını bilerek ve isteyerek başlattılar. Amerika için e, Rusya anlaştı bu konuda ve bu senaryoyu vatandaşlar yakından takip etmesi lazım. Kısa vadeli işlem yaparak e, varlıklarını heba etmesinler. Çünkü onların tahmin ettiği gibi eski düzen yok. Yeni bir sistem var, yeni bir model var. Yeni modele mutlaka herkesin hazırlıklı olması lazım. Altın artık güvenli liman değil mi? Altın, gümüş, platin, paladyum, bakır gibi bütün metaller artık iki bin yirmi altı yılında güvenli liman statüsünden çıkarmak için bir spekülasyon aracına çevirecekler. Aynı kripto para gibi, aynı bitcoin gibi sert dalgalanmalara hazır olmakta fayda var. Haftalık olarak mesela Ocak ayı bitiyor. Biz Ocak ayında ne konuştuk? Gram altın altı bin liradan yıla başladı. sekiz bin lirayı gördük. Bir ayda iki bin lira yükseldi. Şubat ayında da düşüşleri konuşuruz. Mart ayında tekrar yükselişleri konuşuruz. Ve istikrarı bilerek ve isteyerek bozuyorlar. Kontrol onların elinde, yatırımcının elinde değil. Yatırımcının elinde olan tek bir şey var. Sağlam bir psikoloji, uzun vadeli bir yatırım, birikimleri çeşitlendirme. Bunu mutlaka böyle yapmak lazım. Bütün parayla altın almak, gümüş almak, döviz almak, borsaya girmek bunlar çok yanlış şeylerdir. Vatandaşlarımızın yapması gereken önemli olan şu, bütün birikimlerini çeşitlendirilmesi lazım. Biraz altın, biraz gümüş, biraz döviz, biraz bitcoin, biraz T L, borsa kendi bilir. Yani kendi riskini mutlaka dağıtması lazım. Eğer böyle yaparsa hiçbir zaman zarar etmez piyasalarda. Mesela bugün sert çöküşler var, değil mi? Sepetinde bugün doları olan, T L'si olan alıp kar edebilir. Dolayısıyla bunu böyle de görmek lazım. Düşüşlerde, yükselişlerde mutlaka risk dağıtmak için birikim çeşitliliği önemli. Yükselişe bilerek göz yumulduğunun altını çizen ekonomist, çünkü yıl içinde yaşanacak sert dalgalanmalar her ay devam edecek. Altın ve gümüş yatırımcısının bu yıl fiyata değil miktara odaklanması ve sağlam bir psikolojiye sahip olması gerekiyor dedi. Yeni sistemde ilk adım olarak küresel enflasyon yeniden patlatılacak. Yılın ikinci yarısında dünya tekrar yükselen enflasyonla mücadeleyi konuşmaya başlayacak. Ardından merkez bankaları mevcut sistemin işlemediğini söyleyerek dijital para modelini gündeme getirecek. Bu model bu şekilde ilerleyecek diyerek yatırımcıları uyardı. Rezervler konusuna değinen Memiş, bugün dünyada en fazla altına sahip ülke Amerika, en fazla gümüşe sahip ülke Çin. Bu ülkeler bu sistemden en çok kazananlar. Rusya, Çin ve Ukrayna bu sistem değişikliğinde metal tarafında ihracat yasakları konusunda da adımlar attı. Çin, iki bin yirmi beş Aralık itibarıyla gümüş ihracatını yasakladığını açıkladı. Rusya ise yurt dışına çıkan vatandaşların yüz gramdan fazla altın çıkarmasına izin vermeyeceğini duyurdu diyerek bu yükselişlerin perde arkası hakkında bilgi verdi. Bir ülkenin Merkez Bankası'nda bulunan altın miktarı o ülkenin ekonomik gücünü temsil ediyor. Altın, merkez bankalarının rezerv para olarak kabul ettiği gerçek bir paradır. Arkasında hiçbir merkez bankası yoktur, sınırlı bir varlıktır ve sadece yatırım aracı değil, aynı zamanda sanayi ve teknolojide yoğun şekilde kullanılan stratejik bir metaldir. Gümüş, tıptan savunma sanayine, güneş enerjisinden uzay teknolojilerine kadar birçok alanda kullanılır, diyen Memiş, bu nedenle ülkelerin bu metalleri stokladığını belirtti.
Memiş, Türkiye son beş yılda bölgesinde en fazla altın alan Merkez Bankası oldu. Altın rezervlerinde on ikinci sıradan onuncu sıraya yükseldi. Açıklanan rezerv miktarı yaklaşık altı yüz elli bir ton civarında. Ancak asıl önemli olan Türkiye'de hane halkının yastık altında tuttuğu fiziki altın miktarıdır. Kişisel kanaatim bu miktarın yaklaşık yedi bin ton civarında olduğu yönünde, dedi. Bireysel yatırımcılar açısından bakıldığında iki bin yirmi beş yılında gümüş ciddi bir getiri sağladı ve altını geride bıraktı. Ancak son dönemde gümüş teknik olarak sağlıksız bir yükseliş sergiliyor. Altın-gümüş rasyosu sert şekilde düştü ve gerekli düzeltmeler yapılmadı. Bu nedenle kısa vadede gümüş altına kıyasla daha riskli görünüyor, diyen Memiş, teknik düşüşler yaşandıktan sonra uzun vadede değerli metallerde yükseliş beklentisinin devam ettiğini söyledi. Kayseri'deki altın ve gümüş fiyatları otuz Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla yeniden şekillendi. Kayseri Sarraf ve Kuyumcular Derneği'nden alınan verilere göre yirmi iki ayar altının satış fiyatı yedi bin üç yüz otuz T L seviyelerinde seyrederken on dört ayar altının satış fiyatı ise dört bin doksan T L olarak belirlendi. Bu fiyatlar alıcılar ve yatırımcılar için piyasada önemli bir belirleyici faktör haline geliyor. Gümüş fiyatları da aynı şekilde hareket etti. Kayseri'deki bir gram gümüş fiyatı on iki T L civarında işlem görüyor. Kayseri'deki sarraflar ve kuyumcular altın ve gümüşün alım-satım işlemlerinde son derece dikkatli olmaları gerektiğini belirtiyor. Bu artışlar döviz kurlarındaki dalgalanma ve altın fiyatlarındaki küresel yükselişle paralel bir seyir izliyor. Altın ve gümüş alışverişinde fiyatların sabah saatlerinde daha uygun olduğunu söyleniyor. Döviz kurlarındaki etkisi ne oldu? Dolar ve euro kurlarındaki değişiklikler de Kayseri'deki altın fiyatlarını etkileyen faktörlerden bir diğerini oluşturuyor. Şu anda dolar alış fiyatı kırk üç virgül otuz üç T L, satış fiyatı ise kırk üç virgül altmış beş T L olarak belirlenmiş durumda. Euro fiyatları ise elli bir virgül elli T L alış ve elli bir virgül doksan iki T L satış olarak işlem görmekte. Bu kur dalgalanması altın fiyatlarını doğrudan etkileyerek altına olan talebi artırıyor. İslam Memiş, altın fiyatlarında beş yüz T L'lik sert kayıp. Altın piyasasında yaşanan belirsizlik yatırımcıları tedirgin etmeye devam ediyor. otuz Ocak iki bin yirmi altıda gram altın tarihi zirvesi olan yedi bin sekiz yüz on bir T L'den yedi bin iki yüz doksan dört T L seviyelerine kadar gerileyerek beş yüz T L'yi aşan bir kayıp yaşandı. Piyasada yaşanan bu sert düşüş altın yatırımcıları için kritik bir dönemi işaret ediyor. Kapalı çarşıda da gram altın fiyatı sekiz bin T L'den yedi bin yedi yüz on yedi T L'ye gerileyerek ağır bir kayıp yaşandı. Peki altın fiyatları neden böyle sert bir düşüş gösterdi? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Şubat ayında altın ve gümüş fiyatlarında daha büyük düşüşlerin yaşanabileceğine dikkat çekti. YouTube kanalında yaptığı açıklamalarda altın piyasasında manipülasyon yapılıyor. Şubat ayında sert düşüşler bekliyorum. Bu düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir, dedi. İslam Memiş, yatırımcıların kısa vadeli fiyat hareketlerinden ziyade uzun vadeli bir planlama yapmalarını önerdi. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki bu dalgalanmanın bir emtia savaşı olarak görülebileceğini belirterek Amerika altın, Çin gümüş, bakır tarafında manipülasyon yapıyor ifadelerini kullandı. Ayrıca iki bin yirmi altı yılında altın fiyatlarının on bin T L seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını söyledi. Bu öngörü altın piyasasında yaşanan gelişmeleri daha da heyecanlandırmış durumda. A B D'de yeni Fed başkanının açıklanması bekleniyor. Yeni başkanın faiz indirim sürecini hızlandırarak altın fiyatlarını olumlu yönde etkilemesi bekleniyor. Ama dünya çapındaki ekonomik belirsizlikler altın ve gümüş fiyatlarını olumsuz etkileyebilir. Küresel piyasalarda artan belirsizlik, gram altın, ons altın, gümüş ve kripto para fiyatlarında sert dalgalanmalara yol açarken, finans analisti İslam Memiş'ten yatırımcılara dikkat çeken uyarılar geldi. Fed'in faiz kararı ve Bitcoin fiyatlamasına işaret eden Memiş, özellikle gram altın için Şubat ayını işaret ederek acele etmeyin dedi.
Altın, gümüş ve kripto para piyasalarında son dönemde yaşanan sert fiyat hareketleri yatırımcıların kafasını karıştırırken gözler A B D Merkez Bankası'nın Fed'in faiz kararına ve küresel ekonomik gelişmelere çevrildi. Finans analisti İslam Memiş, panikle yapılan işlemlerin ciddi kayıplara yol açabileceğini belirterek temkinli olunması gerektiğini vurguladı. Bitcoin seksen sekiz bin doların üzerinde bile bana göre ucuz. doksan yüz bin dolar altı seviyeler uzun vadeli yatırımcı için fırsat ifadelerini kullandı. Altcoin'lerin Bitcoin öncülüğünde hareket ettiğini belirten Memiş, asıl yükseliş dalgasının yılın ikinci ya da üçüncü çeyreğinde görülebileceğini dile getirdi. Son iki ayda değerli metallerde yaşanan sert dalgalanmalar yatırımcıyı yanıltabileceğini söyleyen Memiş, piyasanın spekülatif bir yapıya büründüğünü ifade etti. Son iki aydır değerli metaller yatırım aracı olmaktan çıkarılıp spekülasyon aracına çevrildi. Bir saatte yüz yirmi dolar yükseliyor, ardından yüz dolar geri çekiliyor. Bu piyasada en çok kazanan merkez bankaları ve sistem oluyor. Bu nedenle yatırımcılar mevcut pozisyonlarını koruyup kenarda beklemeli, dedi. Emtia piyasalarındaki küresel güç mücadelesine dikkat çeken Memiş, Amerika, Çin ve Elon Musk'ı işaret ederek şu ifadeleri kullandı. Emtia savaşları başladı. Amerika altın, Çin gümüş, Elon Musk ise bakır tarafında etkili oluyor. Ons altın beş bin beş yüz T L'nin üzerini gördü. Gram altın ise sekiz bin T L seviyesinin üzerine çıktı. Yılın ilk aylarında gelinen seviyelerin dikkat çekici olduğunu belirten Memiş, öngörülemeyen gelişmeler yaşanırsa Türkiye'de gram altında ilk kez on bin T L seviyeleri konuşulabilir. Daha yılın başındayız ve gram altın sekiz bin T L'yi gördü. Bu nedenle on bin T L artık sürpriz olmayacak değerlendirmesinde bulundu. Nakit parası olan yatırımcılara önemli bir uyarı yapan İslam Memiş, alım için acele edilmemesi gerektiğini vurguladı. Şubat ayındaki sert düşüşlerden sonra alım fırsatları oluşabilir.